Selvi ne geçti az önce babacığım?
Buradan bir helikopter gitti.
Helikopter mi geçti?
Hı hı.
Sen korktun mu helikopterden?
Hı hı hı, korkmadım.
Bak bakayım bir bana. Sen ilk defa mı gördün helikopter?
Aha, helikopterden korkmadım, korkmadım.
İlk defa mı görüyorsun helikopter?
Aha, korkmadım ben helikopterden.
Baba yanındayken bir şeyden korkmuyorsun değil mi Selvi?
Aha. Helikopter gitti, helikopter.
El salla helikoptere.
Aha.
El salla helikoptere.
Aha.
Böyle yap. Helikopter, helikopter. İlk defa helikopter gördü kızım.
Baba bak kaya bir de yedi.
Kara böceği öldürdüm babacığım ben.